Bu videoda biraz da dijitalleşmeden bahsetmek istiyorum. Çünkü günümüzde kullandığımız kavramların temellerinden bir tanesi dijitalleşme. Ve gene adetimiz olduğu üzere lütfen videoyu durdurup dijitalleşme ne demektir? Dijital dünya, sanal dünya bazen yerine kullanılıyor değil mi? Ne demektir? Biraz bunu düşünelim. Sonrasında devam ederiz. Ve şayet düşündüysek dijitalleşmeyi anlatmaya çalışalım dilimiz döndüğü kadarıyla. Şimdi bunu gene tanımlarken e, biraz felsefi kaynaklardan faydalanmakta fayda var. Theseus'un gemisi malum meşhur bir örnek. Bilmeyen arkadaşlar için kısaca anlatayım. Bir gemi sefere çıkıyor, seferden dönüyor. Theseus diye birinin gemisi diyelim. Ve bunu limana bağlıyorlar. Gel zaman git zaman herhangi bir sefer, savaş vesaire olmuyor. Ve Theseus'un gemisi limanda bağlı kalıyor. Tabii eskimeye başlıyor, parçalar değişiyor. Bir parçasını çıkartıp yerine yenisini takıyorlar. Bakımı yapılıyor belli aralıklarla. Ve bir müddet sonra geminin değişmeyen parçası kalmıyor. Bütün parçalar değişiyor ama o gemiye biz hala Theseus'un gemisi mi diyeceğiz? Çünkü Theseus'un gemisi dediğimiz varlık artık bambaşka bir varlığa dönüşmüş durumda. Onu oluşturan atomlar, onu oluşturan parçalar, moleküller artık yok. Tamamen yerine başka parçalar, başka atomlar, başka moleküller gelmiş durumda. Acaba elimizdeki gemi hala Theseus'un gemisi mi? Evet öyle, biz böyle demeyi tercih ediyoruz. Peki bir diğer soru da şu. Acaba o değiştirirken çıkan parçalar var ya, eskidiği için çıkarttığımız parçalar. O parçaları bir yerde biriktirsek ve onları da tekrar gemi yapmak için kullansaydık ortaya çıkan ikinci bir gemi olacaktı. Yani bir bizim normalde Theseus'un gemisi dediğimiz gemi var. Bir de onun parçalarından <laughs> oluşturduğumuz ve birebir aslında ilk başta orijinal Theseus'un gemisi dediğimiz parçalardan oluşan gemi var. Şimdi bunlardan hangisi gerçekte Theseus'un gemisidir? Yani acaba yeni çıkan gemiye mi Theseus'un gemisi diyeceğiz? Zaman içinde değişen ki onu demeye alışığız değil mi? Ama e, bir de o çıkma parçalardan oluşturulan gemiye de Theseus'un gemisi denilebilir miydi? Şimdi bu soru böyle sorulan bir sorudur. Bu aslında insan dünyasındaki kavramların, anlamların nasıl kaydığını veya niye tanım yaparken neye tanım yaptığını sorgulamasını sağlayan sorulardan bir tanesidir. Keza insan bedeni için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Bakın bedenimizde değişik araştırmalarda farklı sonuçlar okudum. beş yılda bir bütün parçaların yenilendiğini, sekiz yıl diyen var. Hani garanti olsun on yılda bir bütün parçalar, hücreleriniz yenileniyor. Vücudunuzda on yıl öncesinden hiçbir parça, molekül, atom kalmıyor. Her şey yenileniyor çünkü insanın bir rejenerasyonu var biliyorsunuz. Yenilenme süreci var ve bedenimizde aynı atomlar kalmıyor. Ama biz hala biziz değil mi? Ben mesela Sadi Evren Şeker, hala kendime Sadi Evren Şeker diyorum. on yıl öncesinden tek bir parça taşımıyorum ama on yıl önce de benim ismim aynıydı. Ben denen bir varlığım var. Peki o zaman gerçekte ben neyim? Yani bu vücudu oluşturan, bedeni oluşturan parçalardan farklı bir şey miyim? Bu tanım şöyle önemli. Çünkü bizim isim verdiğimiz şeyler, isimler kalmakla birlikte şeyler, yani eşyalar, nesne, nesneler diyelim, eşya şeyin çoğulu olarak kabul edilebilir. Nesneler değişiyor. E şimdi bu değişim Tanımın dünyamızda değişime sebep olmuyor. Demek ki tanım dünyamız farklı bir dünya, gerçek fiziksel dünya farklı bir dünya. Bunu zaten bilimleri konuştuğumuz videoda da konuşmuştuk değil mi? Yani doğa kaynaklı bilgi var ve insan kaynaklı. İnsan kaynaklı bilgi hayali bir dünya. Buna idealar dünyası, başka şeyler de söylenebilir. Bir de reel dünya var. Yani doğa, tabiat dünyası ki felsefe, bilim de bunlara göre ayrılıyor. Bir yapı var. Şimdi bu tanım dijitalleşmenin de temelini oluşturuyor. Dijital dünya dediğimizde kendi idea dünyamız, sanal dünyamız, hayalimizden bahsediyoruz. Ve o hayal dünyamızda, o dijital dünyada biz kavramlara isimler, semboller, simgeler veriyoruz. Data buydu zaten değil mi? Data da bir semboldü. Yani biz İstanbul dediğimizde bir sembolümüz var. İstanbul yüz yıl önceki İstanbul aynı değil ama hala kelime aynı. Ve işte o kelime, o tanım bir data. Ve o datanın zaman içinde bağlı, bağlamı, konteksti, knowledge seviyesinde veya information seviyesinde değişikliklere sebep olmuş olabilir. Ama bizim için data olarak kalmaya devam ediyor. Dijitalleşmeyi muhtemelen şöyle tanımlayanlar çoktur. Aramızda da olmuştur tanımlayanlar ve doğru bir tanımdır. Dijitalleşme deyince biz şunu anlıyoruz aslında. Bir şeylerin dijital dünyaya çevrilmesi, sayılarla ifade edilmesi, birlerle sıfırlarla ifade edilmesi. Ama ne demek o birlerle sıfırlarla ifade edilmesi? Bakın gene diğer videolarımızda çok bağlantılı bir konunun kapısını aralıyor. Dijitalleşmenin üç tane temel operatörü var. Bu üç temel operatör dijital dünyada sadece çalışıyor. Gerçek dünyada çalışmıyor. Ve biz bu dijital dünyada bu operatörleri çalıştırarak mutluyuz. Birincisi dijital dünyada bir şeylerin eşit olabilmesi. Yani gerçek dünyada eşitliğin olmadığından bahsettik. Dijital hayal dünyamızda eşitlik olduğundan bahsettik. Nedir bu eşitlik? İşte iki eşittir iki gibi basit bir tanım ama şöyle de düşünebilirsiniz. Ben bir resmi çektim, dijital resim. Bu dijital resmin sonsuz tane kopyasını üretebiliyorum. Bu ekonomik olarak ve endüstriyel olarak da büyük bir dönüşüm. Çünkü gerçek dünyada bir şey ürettiğinizde sonsuz üretemezsiniz ondan. Bir sınırınız var, üretim hızınız var, kaynaklar sınırlı, her şey sınırlı. Ama dijital dünyada sınırsız bir dünyadasınız. Bir dijital varlıktan. Mesela bir App Store'a bir şey koyuyorsunuz, Google Play'e bir şey koyuyorsunuz. Milyonlarca kişi onu indirebiliyor. Ne azaldı dünyadan? Hiçbir şey. Sınırsız bir kaynak, üretim yapıyorsunuz değil mi? Ekonomik bir değeri var o uygulamaların sonuçta. Ekonomik olarak sınırsız bir kaynağınız var. Düşünsenize bir tane uygulama tek başına düşünüldüğünde sınırsız bir ekonomik değer. Hani buluyorsunuz değil mi? Petrol kaynağı bulunuyor, doğalgaz kaynağı, kömür kaynağı, bir şeyler buluyorsunuz gerçek dünyada sınırlı. Şu kadar milyar dolarlık şu serveti bulduk diyorlar. Tamam buldular, sınırlı günün sonunda. Dijital dünyada tek bir uygulama için, ki basit bir uygulama için düşünebilirsiniz ki sınırsız bir ekonomik değere sahip. Ha, ekonomi öyle çalışmıyor tabii. Onun başka konularından da bahsederiz. Ekonomi <laughs> nereye gidiyor? Para ileride olacak mı? Para anlamını yitiriyor falan. O videoları da çekeceğiz ama oraya gelene kadar en azından şunu fark edelim ki gerçek dünyada olmayan bir şey var dijital dünyada. O da sınırsız kopya üretebilmek ve eşit dolayısıyla birbirine bir şeyler üretebilmek. Şimdi gelelim ikinci operatörüne. İkinci operatörü gerçek dünyada olmayan bir şeyi yapabiliyoruz dijital dünyada. O da yok etmek. Gerçek dünyada bir şeyleri yok edemezsiniz. Termodinamiğin temel kanunu işte. Siz bir varlığı dönüştürebilirsiniz, yakabilirsiniz, kimyasal dönüşüme uğrayabilir, enerjiye dönüşebilir, şekil değiştirebilir ama Yok edemezsiniz. Dijital dünyada bir dijital fotoğrafı çekip silebiliyorsunuz ve yok oldu diyorsunuz. Şimdi bakın, yok etme kavramı, bir şeyleri yok etme kavramı dijital dünyada var. Gerçek dünyada yok edemezsiniz. Ha, gerçek dünyada işte dijital dünyadan ne kadar siliniyor, sildiğimizde iz bırakıyor mu filan ayrı bir konu. Yani gerçekten siliyor muyuz da ayrı bir soru ama şu, yani şöyle diyelim, bunu bir hayal dünyasında bir operatör olarak tanımlayabiliyoruz. İnsan böyle bir tanım yapabilmiş. Bir dünya olsun, hayali bir dünya, orada yok etmek diye bir şey olsun. Hiç yok etmenin olmadığı bir dünyadan bunu yapmış. O dünyanın içinde yaşayan canlılar olarak, gerçek dünyanın içinde yaşayan canlılar olarak böyle bir şey tanımlamışız. Ne kadar yapabildiğimiz ayrı bir şey. Orada bazı tabii ki sınırlarımız var. Fizik dünyayla sınırlıyız günün sonunda ama böyle bir hayal dünyamız olabilmiş ve bu hayal dünyasında bir sistem inşa etmişiz. Dijitalleşme, dijital dünya dediğimiz bir sistem inşa etmişiz. Demek ki ikinci operatörümüz yok edebilmek. Bir şeyleri yok edebiliyoruz. Dijital dünyada ama fiziksel dünyada değil. Üçüncü operatörümüz ise, üçüncü dijital dünyanın getirdiği özellikse varlıkların, dijital varlıkların zamandan ve mekandan bağımsız olması. Ne demek? Yani bir fotoğraf çektiniz doksanlarda. Dijital fotoğraf makinesi vardı. Ben doksanlarda çektiğim dijital fotoğrafı açtığımda hala aynı resmi görüyorum. O zaman neyse bugün de o, eşitler. Bakın eşitler. Ama gerçek dünyada bir fotoğraf bile çekseniz, bir resim yapsanız, herhangi bir eser yapsanız, artifact ortaya koysanız, suni bir şey ortaya koysanız veya doğal bir şey de fark etmez. Bir canlı, doksanlardaki bir kedi, doksanlardaki bir tane taş aldınız, bugün aynı değil. Her şey dönüşüyor. Gerçek dünyada her şey dönüşüyor. Her şey eskiyor veya yenileniyor veya gerçek dünyadaki her şey zaman etkisine tabi. Ama dijital dünyada zamanı durdurabiliyoruz. Zaman etkisine maruz kalmayan dijital varlıklardan bahsedebiliyoruz. Tabii ki dijital dünya kapsamında, o konsept, o kavram içinde bundan bahsediyoruz. Ama günün sonunda bir dijitalleşme söz konusu. Dijitalleşme ile birlikte zamandan bağımsız olma durumu söz konusu. Ve mekandan da bağımsız. İşte düğmeye basıyoruz, Avustralya'ya gidiyor. Düğmeye basıyoruz, Kanada'ya gidiyor. Aynı dijital varlık. Bir mekana bağlı değil. Bugün cloud computing var değil mi? Bulut bilişim diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Nerede olduğunu kimse bilmiyor belki de. Sunucularda, bir yerlerdeki sunucularda. Nerede? Fiziksel olarak bir varlık teşkil etmesine gerek yok. Çünkü o bizim için dijital bir varlık ve dijitalleştikten sonra onun fiziksel olarak nerede olduğunun bir önemi yok. O artık dijital dünyamızın bir parçası. Ve bu anlamda dijitalleşmeyle zaman ve mekan kavramını insanın aslında olmadığı bir dünya hayal ettiğini ve mümkün yaptığını, böyle bir dünyayı bir şekilde yarattığını söyleyebiliriz. Kendi kısıtlı yaratma yetenekleriyle böyle bir şey yaptığını söyleyebiliriz. Ve e, bu üç özellik, yani bir şeyleri yok edebilmek, bir şeyleri zamandan bağımsız hale getirebilmek, mekandan bağımsız hale getirebilmek ve bir şeylerden sonsuz üretime ulaşabilmek dijital dünyanın üç temel operatörü olarak görülebilir. Bu anlamda insan Aslında kendi içindeki hayal dünyasında mutlu olduğu bir dünya inşa ediyor. Bakın, fiziksel dünyada bunları yapamadığı için mutsuz. Bunları yapmak istiyor insan. Yapmak istediği için de bunları yapabildiği bir dünya inşa ediyor. O yüzden gelecek dijital dünyada diyebiliriz. İnsanlık oraya gidecek diyebiliriz. İnsan çünkü bu dünyada bazı şeyleri yapamadığının farkında, yapabileceği bazı şeyleri yapamadığının, yapmak istediği bazı şeyleri yapamadığının farkında. O yüzden de dijitalleşmeye doğru gidiyoruz. İşte bu dijitalleşme de daha önce konuştuğumuz insanın doğadan kopması, doğadan ayrışması kapısını aralayan şeylerden bir tanesidir diyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.